Öncelikle makinamızı kurduk. Ondan sonra elektrik tesisatını bağladık. Her şey normal, güzel ve şimdi de yorgan yıkamaya başlayacağız. İlk başta yorgan yıkamaya başlarken burada iki adet vanamız bulunmaktadır. Birinci vanamız su girişi, ikinci vanamız su çıkışıdır. Hangi vanayı nereye bağlayayım, su çıkışı hiç önemli değil. Buradan da su verebilirsiniz, buradan da su verebilirsiniz. Vanalarımızı açıyoruz. Hani farz-ı misal buradan su verdiniz. Hortumu taktınız, su doluyor, doluyor, doluyor. 200 litre su dolduğunu nereden anlıyoruz? Buradan su gelince. Buradan su geldiği anda suyu komple kapatıyoruz. Vanalarımızı kapatıyoruz. Ondan sonra panomuzdan startı veriyoruz. Öncelikle panomuzu tanıtayım. Enerji açık. Yıkama devrede, sıkma devrede. Enerji açıksa fazlarımız doğru, makinamıza elektriği doğru bir şekilde bağlanmıştır. Sıkma devrede yanıp sönüyorsa 30 dakika boyunca yıkama modunu göstermektedir. Sıkma devrede de 10 dakika boyunca sıkma modunu göstermektedir. Herhangi bir şey oldu, acil bir şey oldu, makinemizi hemen çok hızlı bir şekilde kapatmak istiyoruz. Direkt acil stop düğmesine basıyoruz. Geri açmak için de döndürmemiz yeterlidir. Kendini zaten yukarı doğru verecektir. Kapak ileri geri, vana aç kapı ayarımız. Kapağımız açık olduğu sürece hem kapak ileri geri hem de vana aç kapa tuşumuz aktif olarak çalışmaktadır. Kapağımız kapalı olunca vana açma kapama ve kapak ileri tuşumuz çalışmamaktadır. Kapağımız açık. Şöyle göstereyim tamburumuzu. Kapak ileri geriye basılı tutuyorum. İç tamburumuz bu yöne doğru dönmektedir. Diğer tarafa basılı tutuyorum. İç tamburumuz geri doğru dönmektedir. Şimdi bir de vanayı göstereyim. Vana. Şu an vana kapa tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz üzere vanamız kapanıyor. Vanamız kapandı. Şimdi vana aç tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz üzere vanamız açıldı. Şimdi buraya gelelim. Size iç tamburun nasıl kapağını açıldığını göstereceğim. Öncelikle sürgülerin buraya doğru, tam bu tarafa doğru gelmesini sağlıyoruz. Yavaş yavaş dokunuşlarla. Gördüğünüz üzere sürgülerimiz geldi. Sürgülerimizi açıyoruz ve gördüğünüz üzere böyle bir sorunla karşı karşıyasınız. İç tamburumuzun kapağı açılmıyor. Onun için ne yapacağız? Aynı yöne doğru kapak ileri tuşuna ufak ufak basıyoruz. Çok değil. Bakın. Ufak ufak basıyorum. Evet, şimdi o sorunumuz ortadan kalkmaktadır. Suyumuzu verdik, vanamızı kapattık. Şimdi yorganlarımızı doldurduğumuzu düşünelim. Yorganımızı, battaniyemizi içeri attık. İç tamburumuzun kapağını kapatacağız. Gördüğünüz üzere kapanmıyor. Ne yapacağız? Bu sefer de geriye doğru.
Sürgülerimizi çok dikkatli bir şekilde kapatıyoruz. Vurmamın sebebi de bu makine 500 devirde dönmektedir. Sürgülerimiz kendi imalatımız ve zor kapanması gerekiyor. Böyle şangır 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 oynamaması gerekiyor sürgülerimizin. Şöyle gördüğünüz üzere dış tamburun kapağını kapattım. Emniyetlerimizi kapatıyorum. Ve panomuzu gelelim. Vana kapalı olmadan makinamız start vermez. Tekrardan vanamızı kapatıyorum. Zaten sesten de anlaşılıyor vananın kapandığı. Ondan sonra yapmamız gereken tek şey yıkama starta basmak. Gördüğünüz üzere makinamız çalışıyor. İlk 30 dakika yıkama modu çalışır. Ondan sonra 4 dakika boyunca otomatik olarak vanamız açılır ve makinenin içindeki suyunu boşaltır. Sonrasında 3 dakika boyunca makinamızın çalkalama modu vardır. İçindeki yorganları birbirinden ayırır. Ondan sonra 10 dakika boyunca da sıkma modumuz vardır. Ekstra sıkma modumuz ise makinamızı kapatalım. Şimdi size makinamızın ekstra sıkma modunu göstereceğim. Ne yaptık? Otomatik vanamız kapalı. Yan iki vanamızdan suyumuzu doldurduk. Makinamızda 200 litre suyumuz var. Dış tamburumuzun kapağını açtık. İç tamburumuzu açtık. Yorganlarımızı doldurduk. Sonra kapattık. Start'a bastık. Makinamız çalıştı. Ne yaptı makinamız? 30 dakika boyunca yorganlarımızı yıkadı. 4 dakika boyunca makinamızın suyunu boşalttı. 3 dakika boyunca çalkalama modu ve ardından da 10 dakika boyunca sıkma modumuza aktif hale getirerek yorganlarımızı hem yıkadı hem sıktı. Şimdi ekstra sıkma modunu burada gösteriyorum size. Dış tamburumuzun kapağını açıyoruz. Sonra iç tamburumuzun kapağını açtık. Yorganlarımızı kontrol ettik. Ve ekstra sıkma modunu kullanma ihtiyacı duydunuz. Tekrardan yorganlarımız içindeyken iç tamburumuzu kapatıyoruz. Dış tamburumuzu kapatıyoruz. Emniyetlerimizi kapatıyoruz. Ve buraya doğru gelince vana aç ve kapak geri. Yani bu iki tuşu ikisini aynı anda sol yapıyoruz. Sadece bu kadar. Ve makinamız ekstra sıkma modumuz başlamaktadır. Şu an şöyle size göstereyim kayışlarımızdan. Şu an göründüğü gibi makinamız şu an ekstra sıkma modunda. Gördüğünüz üzere gayet sessiz, yerinde makinamız çalışmaktadır. Makinamızın çıkardığı ses bu kadar.